Selam değerli arkadaşlar. Herkese merhaba, günaydın, dem baş, roj baş. Yine hep kısa aralıklarla bir arada olacağız diyoruz ama ne yazık ki yaşam bize o imkanı vermiyor. Kısa aralıklarla bir arada olamıyoruz. Hemen chat şeyimizi de açıyoruz. İsteyen arkadaşlar hemen bize ulaşabilir. Şimdi bir iyi haberimiz var, bir de kötü haberimiz var. Önce iyiden mi başlayalım, kötüden de başlayalım. Ama önce bir yaşamımızdan başlayalım. Biz kimiz? Göçmen kuşlar mıyız? Evet, biz göçmen kuşlarız. Yerinden yurdundan edilmiş, ormanları kökten sökülmüş, ticarete sunulmuş, tarlamız, bağımız, bahçemiz elimizden alınmış, betonlaştırılmaz bir ülkenin çocuklarıyız. Şimdi böyle olunca da tabii ki göçmen kuşlar gibi hep birlikte birimiz bir yol bulduğu zaman hepimiz oraya akın ediyoruz. İşte son dönemin en büyük akını da Kanada'da yaşandı diyebiliriz son 2 yılda. Özellikle Kürtler açısından. Ama diğer halklarla karşılaştığımız zaman bizimkisi devede kulak kalır diyebiliriz. Çünkü North Amerika'nın bütün halkları aynı eziyeti çekiyor hemen hemen bizimle birlikte, ulusal olmasa da mafya eziyeti, mafya devlet eziyeti çekiyor. Yani tıpkı Türkiye'deki gibi. Şimdi bunun için de biz sizin de bildiğiniz gibi ciddi elimizden geldiğince kadar kendimizce ciddi, toplumca belki çok az olan çalışmalar yapıyoruz. Biliyorsunuz kapılar kapandı. Ama bütün kapılar değil. Yani bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü haberle gidelim. Bütün kapılar değil. Sadece akrabası burada olmayan, herhangi bir yakın akrabası, birinci derecede akrabası burada olmayanlar artık Kanada'ya giriş yapamıyor. Yapamamasının sebebi aslında 2002 yılından beridir gündemde olan ama yürürlüğe bir türlü girmeyen, sürekli üstünde çalışılan bir yasadan kaynaklı. Fakat Joe Biden buraya gelince, sanıyorum 3-4 gün önceydi, buraya gelince Kanada parlamentosunda yaptığı konuşmadan sonra, yani bugün ayın 27'si 24'ünde kapılar kapanmaya başladı.
Özellikle hangi kapı kapandı? Montreal kapısı. Yani burada herhangi bir yakını olmayan insanlarımızın girdiği kapı kapattılar. Ve açıklaması da aynen şöyle. Açıklamalar da aynen böyle. Artık kim nereye geliyorsa orada mülteci etme hakkına sahip ki Birleşmiş Milletler de böyle bir yasa var aynı zamanda. Avrupa Birliği yasası da böyle ama Kanada ve Amerika özellikle Joe Biden'dan sonra bunu uygulamıyordu. Ve ortalama yıllık 40 bin kişi, 40 bin kişi Kanada kapılarından gayri yasal, yasal olmayan, yani normalde kapıya da gelsen, polis de seni bıraksan ama yasal olmayan şekilde geçiş yapabiliyordu. Şimdi işte Joe Biden'la bizim genç başkanımız, Liberal Parti Başkanı Trudeau bir araya gelince bu işlerin birçokunu çözdüler kendilerine göre. Özellikle şunu belirtmek ister ki Joe Biden Ocak 2021'de göreve gelmesinden bu yana ilk kez Kanada'ya resmi ziyarette bulundu. Hepinizin bildiği gibi. Başkan Ottawa'da Kanada Başbakanı Justin Trudeau tarafından karşılandı. Cuma günü de Kanada parlamentosunda bir konuşma yaptı. Evet, aynen Joe Biden şuna: Kanadalılar iki halk, iki devlet ama benim gözümde tek kalbi paylaşıyorlar. Benim gözümde de öyle. Tek kalbi de paylaşmıyorlar. Yani uluslararası örneğin diyelim basketbol ligleri bir, işte beyzbol ligleri bir ve birçok spor mukabelesinde ligleri bir ve bir de sendikalar. Özellikle Kanada'daki sendikaların birçoku merkezi sistem olarak Amerika'daki sendikalara bağlı. Bundan dolayı Joe Biden dediği doğru. Tabii Kanada ve Amerika'nın aldığı bu sınır kapatma kararı aynı zamanda Uluslararası Af Örgütü'nün de gözünde kaçmadı ve bu konuda bir açıklama yaptı. Yaptığı yakıcı imzalanan anlaşmanın iltica talebinde bulunanlar üzerinde yıkıcı etkileri olacağını söyledi. Sen de bu insanlar ısı bölgelerinin daha tehlikeli geçişlere zorlayacak ve kaçakçılara güvenmek zorunda bırakılacak. Aynen katılıyoruz. Katılmamak mümkün değil. Çünkü eğer bir devlet, mafyalaşmış bir devlet veya mafyalaşmış devletler kendi ülkesindeki kaçakları veya sınırdan başka ülkelerden gelen kaçakları bir ekonomik rant olarak görüyorsa, bireysel özellikle ekonomik rant olarak görüyorsa bunun önünü alamazsınız. Yani şimdi diyelim ki nasıl olacak? Amerika sınırında eskiden insanlar kapıya gelip girecekti. Şimdi belki tellerden şuradan buradan atlayıp farklı bir sistem, farklı bir yol deneyecekler. Yani bunun olmaması için de hiçbir sebep yok. Çünkü insanlar kaçmak istiyor. Evet, bir şeyimiz geldi. Abi ben depremzadeyim, aile birleşimi vizesi bekliyoruz. Babam orada depremzade olup aile birleşimi vizesi bekleyenlere bir öncelik var mı? Lütfen cevaplayın. Evet kardeşim var. Bu konuda zaten MP milletvekili Francesco Sabori bizim aynı zamanda Van bölgesi milletvekilimiz. Dün onun bir yemeği vardı. Biz Canadian Kurdish Komünitesi olarak iki tane bayan arkadaşımızı oraya gönderdik. Özellikle bu konudaki çalışmaları sorduk ve o çalışmalarla ilgili size bilgi sunayım. Hatta o çalışmalarla ilgili bir takım bilgiler de basına yansımış. Onu da sizinle paylaşayım. Geçici ve kalıcı vize olan vizesi olan arkadaşlarımız ayın 29'undan sonra yeniden başvurup vizelerini yenileyebilecekler. Aynı zamanda ülkede olanlar, yani Türkiye'de olanlar, Suriye'de olanlar bunu parası yapabilecek ama Kanada içinde olanlar paralı yapacak. Bu tabii ki Suriyeli depremzedeler için de geçerli. Özellikle bu vize sisteminin bu şekilde geçici vizelerin parasız yapılması, başvuruların yapılması temel hedefi Türkiye'de uzun süredir kalıp depremden zarar gören Suriyeliler için. Ama bu aynı zamanda Türkiye ve Kürdistan'daki depremzedeler için de geçerli. Burada okuyan ve geçici çalışma izni olan arkadaşlar eğer aileleri, çevreleri ülkede zarar görmüşse onlar da çok kısa bir sürede girip vize başvurularını yapıp uzatabilecekler. Ayrıca Kanada devletinin aldığı karar gereği geçici vize veya kalıcı vize ile gelecek olan insanların geldikleri andan itibaren Kanada devleti tarafından Evleri hazırlanacak, karşılanacak. Yani kira, ev arama derdi olmayacak ki çünkü gerçekten Kanada'da bu çok büyük bir sorun. Çok çok büyük bir sorun. Buraya gelen ve şu anda 4 aydır otelde arkadaşlarımız da çok iyi biliyor bunu. Ama yeni gelen arkadaşlar artık o derdi çekmeyecek. Depremzadeler diyelim bunu çekmeyecek. Kanada devleti kendilerine barınma sağlayacak. Ayrıca hemen çalışma izni verecek ki çalışabilsinler diye. Bunlar olumlu gelişmeler ama aslında burada daha farklı bizim yaptığımız çalışmalardan gerek parlamento odasında gerekse yerel birimlerde Canadian Kurdish Community Center olarak yaptığımız çalışmalarda edindiğimiz izlenim şu. Eğer komiteysen, güçsen ve o gücünü örgütlülüğünle gösterebiliyorsan gerçekten başarılı oluyorsun. İşte bizim burada en büyük başarımız o örgütlü gücümüzü gösterip başta Liberal Parti olmak üzere bütün partilerde müthiş bir baskı şeyi oluşturabilmemizdir. Ve bundan dolayı da gerek Kanada parlamentosunda gerek işte Kanada Göçmenlik ve Mültecilik Bakanlığı'nda daha çabuk işlemlerin yapılması için bir takım gelişmeleri sağlayabildik. Örneğin bakın, Francesco'nun bize yaptığı açıklamaların yanında 04.15.2023'te yapılan açıklamalar var. Bunu da size okuyayım. Kanada Göçmenlik Mülteciler Vatandaşlık Bakanı Sean Fraser ve Ulaştırma Bakanı Omar Alghabra yaptıkları ortak yazılı açıklamada hükümet olarak 6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen yıkıcı depremlerden etkilenen kişilerin mülteci yerleştirme başvuruları da dahil olmak üzere geçici ve kalıcı ikamet başvuruları işleme koyacaklarını söylediler. Ama bu işleme koyma olayı ayın 29'unda, yani Mart 29'undan sonra başlayacak. Gerçekten burada avukatlarla, tercümanlarla, tabii yurtsever tercümanlar, açık ve net söyleyeyim, yani öyle her önümüze gelen tercümanların da çaputla bir yerlerini büyütmeyeceğiz. Yurtsever tercümanlar, yurtsever avukatlar, komitelerimize yakın olan insanlar, yıllarca birlikte çalıştığımız insanlarla çok yoğun bir çalışma içindeyiz. Çünkü ayın 29'unda yayınlanacak olan şeyi biz de bilmiyoruz. Hiç kimse de bilmiyor. Yani nasıl bir işlem yapacağız, neler yapacağız, neler dolduracağız, hangi belgeleri hazırlamamız gerekir, o konuda net bilgi sahibi değiliz.
Ama ayın 29'unda bu yayınlanacak. Yayınlandığından da itibaren biz harekete geçeceğiz. Bakın burada aynen şöyle. Bakan Fischer ve Bakan Alghabra'nın ortak açıklamasında şunlar kaydedildi. 29 Mart 2023 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere daimi ikamet başvurusunda bulunanların depremler nedeniyle seyahat belgelerini kaybettiğini göz önünde bulundurarak pasaport veya seyahat belgesi gerekliliğiyle bu belgeli için ödenen ücretlerini feragat edeceğiz diyor. Tabii bu şey için geçerli. Yani yakın akrabası, dostu burada olanlar, aynı zamanda kendisi ülkede olup depreme maruz kalan Kanada vatandaşları veya Kanada emigrantları için geçerli. Peki diğerleri için ne geçerli? Şimdi herkes söylüyor ya işte annem orada, babam orada, kardeşim orada. Çünkü sonuç olarak yasal olarak bir insanlar mahkemeye geçtiğinden itibaren onların buraya gelme hakkı kazanması mümkün. Mümkün değil, %100 doğru olan bir şey. Çünkü uzun süredir Kanada'dayız ve bunun birebir pratiğini yaşıyoruz. Şimdi öyle de bizim için kötü haber nedir diyecekseniz, işte kötü haber kaynağımız özellikle Montreal geçiş kapısının kapatılması. Yani kısacası herkes, her isteyen artık Meksika üstünden böyle çok rahat şekilde Amerika'ya gelip işte kamplarda bir sürü kalan veya kalmayanlar dışarı çıktığından itibaren soluğu Montreal kapısında alıyordu, içeri giriyordu. Kanada devleti onlara welcome diyordu. O ortadan kalktı. Yani şu anda yapılacak sistem şu. Siz eğer Amerika'ya geldiyseniz ilk yapacağınız şey, Amerikan zaten yapmak zorunda olduğunuz şey, Amerikan'da iltica başvurusunda bulunmaz. Ama mahkemeler sürecinde Amerika tarafından kabul edilmediğiniz, red edildiğiniz andan itibaren tekrar Kanada'ya gelip mülteci müracaatında bulunabilirsiniz. Tabii ki bu bayağı uzun bir süre alacak. Eskisi gibi çok rahat olmayacak. Onun için de Kanada'daki yaşamınızı rahat rahat organize etmeniz gerekecek. Rahat rahat diyoruz da gerçekten çok acı bir şey. En azından burada çok az da olsa bir işte ev yardımı var, çocuk yardımı var, eşya almak için bir takım yardımlar var. Okullar parasız, en azından dil okulları parasız ve buna benzer birçok sosyal haklar var.
Bunların hiçbiri Kanada'da ne yazık ki yok. İlk ayda 6 ayda bile olsa çok farklı şey değişir. Bu konuda da Amerika üstünde durup bu konuda araştırmaları da sürdürmemiz gerekiyor. Dün Canadian Kurdish Community'de de yaptığımız çalışmalarla özellikle bu alanda çalışan biz ve dış ilişkiler ve bize yardımcı olan değerli genç arkadaşlarımızla birlikte aldığımız bir karar var. O karar doğrultusunda hareket edeceğiz ve ayın 29'undan sonra yapılacak işlemler için komitelerimize gerek Kürdistan Immigration Help Center'e gerekse Canadian Kurdish Community Center'e ve onun bileşenlerine, onların dostlarına, onların yakınlarına müracaat ederseniz bu konuda nasıl ki deprem krizi masası kurduk, nasıl ki işte şimdi seçim masası kurmuşuz. Ona da geleceğim. Onunla da özellikle ayrı bir program yapmayı düşünüyorum ama yapmışız yine herkese, bütün dostlara, bütün arkadaşlara, bütün depremzedelere, bütün halkımıza din, dil, ırk ayrımı yapmadan elimizden gelen yardımı ve desteği yapacağız. Bu konuda herkes bizim yönetimimizden emin olduğunu düşünüyoruz. Emin olmayan arkadaşlar da birebir yaşayıp gelip bizimle birlikte çalışabilir. Ayrıca genç arkadaşlara, yeni gelen genç arkadaşlara, İngilizce durumu iyi olanlara, en azından form doldurabilecek arkadaşlara ihtiyacımız var. Kuracağımız ayın 29'undan sonra kuracağımız, kurmayı düşündüğümüz daha doğrusu kriz masasında yer almalarını istiyoruz. Bu arada dediğim gibi bizzat ben kendim birçok avukat ve tercüman arkadaşlar konuştum. Ayrıca Kürdistan Immigration Help Center'ın bütün tercüman arkadaşları da buna hazır. Bununla birlikte dediğim gibi genç arkadaşlarımız, form doldurabilecek arkadaşlarımızın Kurdish Community Center'e uğramaları, isimlerini yazdırmaları ve bu kriz sürecini perişan, rezil olan halkımızın lehine çevirmemiz konusunda bize yardımcı, destek olurlarsa çok çok seviniriz. Ayrıca arkadaşlar, evet 2 dakikam var, 20 dakikada bitirmeyi düşünüyordum. Dediğimizi de yaptık ama size şunu söyleyeyim. Şu anda ayrı bir kriz masamız var. Komitemizde ayrı bir kriz masamız var. O kriz masamızda özellikle yeni gelen mülteci başvurusunda bulunan, mülteciliği kabul edilen, edilmeyen arkadaşlarla ilgili. O kriz masasında bizim birkaç tane arabamız var. Bazen 3-5 tane, bazen bir tane, bazen iki tane.
Çünkü hem komitemizin kiraladığı arabalar var, hem de yurtseverlerimizin katkısıyla, gönüllü arabasıyla katılıp seçim çalışmasına katılıp yardımcı olan arkadaşlarımız var. Lütfen eğer seçimde oy kullanmak istiyorsanız, özellikle belirtiyorum, bakın seçimde oy kullanmak istiyorsanız bu faşist, alçak, şerefsiz iktidarı yıkmak istiyorsanız buyur gelin, biz sizi konsolosluğa götürelim. Zaten giden arkadaşların yanında sürekli bazı arkadaşlarımız var. Bu konuda işin uzmanı olan arkadaşlarımız var. Gidin kaydınızı yaptırın. Yani bundan korkmayın. Şimdi özellikle etrafta bilinçli bir propaganda yapılıyor. Mültecisiniz, konsolosluğa giremezsiniz. Konsolosluk toprağı yabancı bir topraktır, carttır, curttur. Aynen böyle söyleyeyim. Özür diliyorum. Yani televizyon programına etik şeyine sığmaz ki zaten ben hiçbir zaman o etiğe de sığmıyorum. Cartı curtu yok arkadaşlar bu iş. Kırmızı bültenle aranmayan her arkadaşımız rahatlıkla gidip TC kimlik numarasını verip hem kendi geçici kimliğini alabilir hem de adres bildiriminde bulunabilir. Örneğin diyelim bunların hiçbirini bulmuyorsa, hiçbirini bilmiyorsa benim aldığım notlar var. Fotokopilerde işe yarar. Kimliğinizin fotokopisi olur, pasaportunuzun fotokopisi olur. Ama bu kimlik ve pasaportların kopisi siyah beyaz değil, özellikle renkli olmasına özen gösterin. Çünkü orada problem yaratılıyor. Bunun için de Staples'a gideceksiniz. Staples'te şeyinizi gösterdiğiniz zaman size renkli belge çıkarıyor. O renkli belgeyle gittiğiniz zaman hiçbir problemle karşılaşmadan istediğiniz bildirimi yapıyorsunuz. Ve o bildirimle birlikte artık adres bildiriminde bulunmuş oluyorsunuz. Vatandaş olarak da, TC vatandaşı olarak da oyunuzu kullanabiliyorsunuz. Evet, Yavuz Türk arkadaş. Evet, babada aynısı söylendi ama konsolluğa gidip kaydını yaptırdım, hiçbir sorun olmuyor. Bakın Yavuz Türk kardeşimiz burada açıklama göndermiş. Bana da aynısı söylendi ama konsolosluğa gidip kaydımı yaptırdım, hiçbir sorun olmuyor. Evet değerli arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi birebir söylüyoruz, birebir uyguluyoruz. Her şeyimiz şeffaf, net.
Alnımız açık, yüreğimiz pak. Çünkü biz halkımızla çalışıyoruz. İnsanlarımızla çalışıyoruz. Onların düşüncelerine, duygularına önem veriyoruz. Daha fazla ezilmelerine, daha fazla sürünmelerine, daha fazla kanların emilmesine önüne set olmak istiyoruz. Ama bunu hep birlikte yapmamız gerekiyor. Bakın, Kanada'ya geldiğiniz günden itibaren şunu görüyorsunuz. İnsanların gözünde dolar parlıyor. Kulaklarında dolar çınlaması var. Aldıkları nefes dolar. Saatlerini takip ediyorlar. Bu kadar bu kadar saat kaybettim, işte bu kadar para kaybettim hesabıyla. Çünkü dünyanın en vahşi kapitalizminin de olduğu bir ülke burası. Ama sosyal anlamda birçok değeri de olduğu için biz seviyoruz. Vallahi amcam, Armin kardeşim, o süreci hiç kimse belirleyemez. Çünkü mahkeme süreci, diğer süreçler, bunlar hepsi çalıştığınız, aha bu arada bak benim sembolüm olan şeyim altta kalmış. Bu konuda net bir tarih vermem mümkün değil. Çalışacağınız tercümanlardan tut avukatlara kadar her şeyin önemli olduğu gibi dosyanızın hangi memura gittiğinceye kadar hepsinin önemi var. Onun için net bir süreç veremiyoruz. Ama arkadaşlar 24 oldu aslında, 20 dakikada kapatacaktık. 10 tane arkadaşımız seyrediyor bizi. Çok teşekkür ediyoruz onunla da. İşte bildiğiniz gibi ben böyle her şeyi açıklarım yani. 3 kişi mi seyrediyor, 5 kişi mi? Ama sonradan sağ olsun 30-40 bine de çıkıyor. 3 bine de kimi programlarımızda da 300'de kalıyor. Bizim sevgili değerli halkımızın takdirine bırakıyoruz. Ama sadece Kanada'yı izlemeyin. Gün be gün artık mümkün olursa, gerçekten yapacağımız işlerden mümkün olursa sürekli bir takım kararlar alıyorum. Sürekli bir takım çalışmaların içine giriyorum ve bütün çalışmaların kararlarını da aksıyor. Bunun sebebi, temel sebebi de çok çok dediğim gibi yeni gelen arkadaşlar var. Çok ihtiyaç var ve yaptığımız programları düzenli yapamıyoruz. Yani gerçekten düzenli programlar yapamıyoruz. Çünkü dediğim gibi zaman olmuyor. Yani şimdi de bakın saat şu anda 10.37. Aslında benim bugünkü kalkış saatim saat 7. Ancak şu anda yapabildim.
Ve şu anda rutin başlıyor. Dün de saat 5:20 geçe kalktım. Sevgili köpeğim Toto gelip kucağımda yatmasaydı 5:20'de mesaim başlayadı ama ona sarılayım derken 6:20'de mesaiye başladım. Dün gece de saat 2'de mesaim bitti diyebilirim. Yani bu insanlarımıza ulaşmak için yapacağımız, yapmaya çalıştığımız bir çabanın sadece bir saat örneği. Evet arkadaşlar, herkesi sevgi, saygı ile selamlıyorum, kucaklıyorum. Yeni bir günde güzel bir yaşamda buluşmak üzere diliyorum. Yeni gün, yeni yaşam.